Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bir süre önce ONYX Airdrop'un Round ikisini tanıtmıştık. Ee, tabi oraya katılan arkadaşlar da e, ödemelerini aldıklarını yorumlarda da belirttiler. Ben de aldım arkadaşlar. Bana da geldi ödeme cüzdanımda. Şimdi arkadaşlar bu airdrop'un e, üçüncü roundu başladı arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakacağım linke tıklayınca arkadaşlar önünüze burası çıkacak. Şimdi hep beraber başlayalım. Evet, başlat dedik arkadaşlar. Ee, ne diyor? Hoş geldiniz. Tamam, airdrop task diyelim. Evet arkadaşlar yine e, karşımıza bakın şu görevleri çıkardı. E, Telegram grubuna katılın diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz. Evet, zaten katıldık e, daha evvelden. Bir hello yazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar geri gidiyoruz. Kanala katılın diyor. Tabi Round ikiye katıldığım için şu kısımdan siz katılabilirsiniz. İlk defa katılan arkadaşlar için. Evet, şimdi arkadaşlar ne yaptık? Ee, Telegram grubuna katıldık. Telegram kanalına katıldık. Ee, şimdi ne diyor? Follow and retweet on e, Twitter diyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz hem e, takip ediyoruz hem orada retweetleyip beğenip geçiyoruz. Yani bilmeyen ilk defa katılan arkadaşlar olabilir. Onun için gösterelim. Evet, şu kısımdan takip ediyoruz. Buradan bildirimleri açarız. Ardından arkadaşlar bakın sabitlenmiş tweet. Şu kısımdan retweet at der, atarsınız. Buradan da beğenip geçeriz. Olay bu kadar. Evet, e, Twitter burada ne diyor? YouTube görevi var arkadaşlar. YouTube'da da işte e, takip edilip e, son gönderisi e, beğenilecek. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Direkt zaten e, son yüklediği videoya bizi getirdi muhtemelen. E, ne yapıyoruz buradan arkadaşlar?
Binance is a popular cryptocurrency exchange.
Şöyle yapalım. Zaten biz buradan beğenimizi atmışız. E, bilmeyen arkadaşlar, yani ilk defa katılan arkadaşlar buradan beğeni atarsınız. E, şu kısımdan da isterseniz kanalda abone olup şöyle şuradan zili açıp takibe alabilirsiniz. Şimdi tekrar botumuza geri gidelim. Şunu da kapatalım. Evet, burada tamam. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Tıklayalım. Evet, buraya da katılın diyor. E, sponsor oldukları, hani sponsorları olan e, bu airdrop kanalına da şu kısımdan katılırsınız. Tekrar geri gidelim. Submit Details'e tıklıyoruz.
Evet, şimdi bizden captcha istiyor. otuz beş yedi yüz kırk iki otuz beş yedi yüz kırk iki enter'lıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar e, ne diyor? E, Telegram username'imizi şu başına et olacak şekilde yazın diyor. Evet, şimdi Telegram adresimizi buraya yazacağız arkadaşlar. Hemen şuradan e, Telegram adresimiz kullanıcı adı şuradan kopyalayalım. Yapıştıralım. Bu sefer de Twitter username diyor. Link olarak değil, yine başına et koyup arkadaşlar o şekilde göndereceğiz. Evet, Twitter kullanıcı adımızı da şuradan alalım. Kopyala. Yapıştıralım. Evet, şimdi e-mail adresi yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bizden ne istiyor? Ee, T R X adres. Yani arkadaşlar ee, şöyle alalım. Trust Wallet ya da e, TronLink mi istiyor? Evet, Trust Wallet veya TronLink adresini kullanın diyor arkadaşlar. İkisinden biri oluyor. Ne yapalım biz şuradan? Pardon, evet, Tron cüzdan adresimizi kopyalayalım. Şöyle yapıştıralım. Evet arkadaşlar, e, balansımıza tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevleri yerine getirdik ve bakın balansımız yirmi e, dolar. Bir hatırlatmam gereken konu da şu, biliyorsunuz dün e, Trust Finance airdrop yani T R T tokeni sizlere tanıtmıştık. E, nasıl Telegram'dan buraya kayıt olup kazanabileceğinizi göstermiştik. Arkadaşlar bu T R T token şu anda daha Etherscan'da e, daha listelenmeyen bir token, yani tanıtım aşamasında. Bu benim kanalda yayınladığım ilk tanıtım aşamasındaki token arkadaşlar. Ee, bilmiyorum, biraz ilgimi çekti, yayınlamak istedim. Ee, yani ileriye dönük e, geleceği olan bir token olarak e, gözüme çarptı. E, ben de bu yüzden aldım. Dedim ki insanlara bunu tanıtayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsun Telegram görevini yapmıştık, Twitter'ı yapmıştık, Facebook'u da yapmıştık. Burada hani balansımıza tıklamıştık. Tabii şu anda balans benim sıfır birde arttı.
Ee, şu kısımda arkadaşlar bakın Submit Your Wallet, belki bilmeyen arkadaşlar olabilir. Şu kısma da tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizden E R C yirmi adres ister arkadaşlar. Şöyle E R C yirmi adresini buraya yapıştırıp tamam dediğiniz zaman sisteme bu tanımlanıyor. Ee, onu da unutmayın, hatırlatmış olalım. Evet, tekrar biz round üçe geri gelelim. Evet arkadaşlar, yani, e, ONYX airdrop sağlam. Yani, e, şu an ödemelerini de yaptı. E, yani siz de katılın, kazanın arkadaşlar. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yine yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.